Hayallerde bir yerde.
Sidikli kasabası, Sidikli kasabası.
Günler geceye döner.
Bitmez derdi tasası, bitmez derdi tasası.
Yıllar var ki mecburuz bu umumi helaya.
Çok çok sonra anladık bulaşmışız belaya.
Yıllar var ki mecburuz bu umumi helaya.
Çok çok sonra anladık bulaşmışız belaya.
Tuvalet yok ki artık.
Kimselerin evinde, kimselerin evinde.
Dert mi bu da demeyin.
Yaşayan bilir sadece, yaşayan bilir sadece.
Sidikli kasabası değil aman burası.
Ekmekten geçtik artık derdimiz çiş parası.
Sidikli kasabası değil aman burası.
Ekmekten geçtik artık derdimiz çiş parası.
Yoksullar ağlar burada.
Güler zenginin hası, güler zenginin hası.
Gelir mi bize bir gün?
Ah tuvalet sırası, ah tuvalet sırası.
Ya çıkışmadığı için para, ya yetişemediğinden helaya.
Ne dilberler kaçırdı altına, ne civan mertler sıçtı ortaya.
Merhaba, Sidikli'ye hoş geldiniz. Kasabadan değil, oyundan bahsediyorum elbette. Sidikli kasabasını oyun boyunca sık sık duyacaksınız.
E, durun, e, durun bir dakika Memur Lakstak. E, mesajımızı verdik mi?
E, mesaj, e, tabii küçük Seli, tabii.